Bu editle yapılmıştır değil mi?
Evet. Bence orada belirmemiştir. Bir,
Bir anda böyle ışık kapandığında o oldu olsa ve bu yayında olsa çok iyi olurdu.
İmkansız. Evet,
Aref Gafuri gibi olurdu.
YouTube. Vallahi çok canımı sıkmaya başladınız ha. Bak ne bu
Yayında edit değil mi? Nasıl oldu o zaman o? Nasıl oldu o zaman o?
İmkansız.
Nasıl yaptılar? Ha, daha önce onun oturduğunu video olarak kaydedip sonra bir anda normal yayına geçtilerse.
Bunu farklı yolları var yapmak için. Bayağı.
Ha.
Bu abone sayısı ne bir şey artıyor. Vallahi anlamadım, bu YouTube nereye izleniyor artık?
Ne yaptı o?
Maçına, daha doğrusu tıp maçına geçmeyi bekliyoruz. Altta da bir şeyler yazıyor ama.
Nida yazıyor, Nida.
Kapıcı Veysel dedi, Veysel.
Itıcım mı yazdı?
Kesinlikle konuşulması gereken şeyler var Fnatic'te. Yani biraz karşılaşmaya girişte e, özellikle Haven için konuşuyorum.
Kalite tecavüz.
Aha!
Kemal de tam bizim altımızda ha.
O mal oğlu mal yazanı şimdi izlesin. Mal oğlu mal yazan izlesin. Evet. Belki de salağım.
Atıyorum.
Sabaha kadar uğraşsan ayağını yalamaz.
Hadi. Ne biçim köpeksin sen ya?
Doğru konuş lan.
Köpek yalar.
Anan yalar.
Yalamıştır herhalde.
Ya ne diyor?
Ya ne senin anan da sikişti. Her
Her herkesin annesi sikişti de kardeşim yalamamak.
Bu herkesin anası sikişti.
Senin anan sikişiyor.
Sert biraz.
Son olarak tavandan gelen rastgele sesler de ücrete dahil. Odada sesler duyuyordum, meğerse tavanda rakun varmış.
Ya Kemal şakası gelir mi? Anlık.
Dedi zaten.
Kemal sikeceğim ama bak.
Anam çıldıracağım ama. Çıldıracağım.
Halı saha yapalım ya.
Nasıl ya?
Nerede o aktivite? üç yıldır diyoruz halı saha yapacağız.
Halı saha yapmak ne ya?
Halı saha yapacağız hem de içerik çıkacak.
Halı saha yapmak saçma bir aktivite bence.
Katılmıyorum. Herkes tanıdık olunca çok zevkli.
Ya hiç kimse profesyonel bir şekilde futbol oynamayacaksa neden futbol oynuyoruz?
Saçma bir soru. Spor bu.
Ben mesela Valorant oynamayı bıraktım.
Herkes profesyonel olmak zorunda değil ki.
Neden?
Profesyonel olmadığın için.
Yani.
FIFA oynuyorsun.
Profesyonel. FIFA'da profesyonelim çünkü.
Değilsin. En son burada üç bir çaktım sana, hatırlıyor <laughs> Ya siktir git bak.
Böyle bir şey yaşanmadı.
Döverim seni.
Gel yayında oynayalım.
Ulaş da buradaydı.
Gel yayında oynayalım.
Yayında oynayamayız ki. Şey yok.
Ne yok?
Kablo yok dedim. Ben yayını açmadan önce dedim sana FIFA oynayalım diye.
Bulur muyuz kablo?
Bulamayız.
Bulamayız.
Ay uçamadım. Ay ya geri zekalı mıyım?
Ve sığınak botlarıyla beraber muhtemelen şimdi
Ya, niye bunu attın şimdi ya?
Abi vallahi ben şakasını yaptım da sen orada malzeme çıkarırsın ondan dolayı yaptım.
Ne zaman biliyorsun ya?
Güzel video olmuş Timli ama bir daha abine şaka maka yaparsan aklını alırım senin bak.
Biri geliyor, biri geliyor.
Kemal ne yaptı? C C yapmışsın Kemal.
Sen hiç gülmüyorsun değil mi? Hiç değil mi?
Bazen.
Anlamıyor musun Twitch'le ilgili olan şeyleri?
Çok az.
Anladım.
Akıl yok ki başta, ne işin var aşkta, aşkın kabahati yok. Sen
Burada Valorant diye bir oyun var. Karşındakini vurmaya çalışıyorsun.
Hı hı. O vuramıyor ve komik şarkı çalıyor.
Evet, evet.
Sevmeseydin keşke. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah.
Ama hayır demek yok ha Kemal.
Demek yok.
Bak tamam, ben o ben ben onun olduğu ortamda olmam demek yok ha.
Soktu çıkarttı demek yok ha.
Lan mal mısın şimdiye kadar kime demişim ama.
Hype kanka. Kapat.
Ya dayı ayıp oluyor ya.
Yani çakışıyoruz öyle. Hani üç dört kişi aynı anda çakışmadığı sürece iki kişi çakışabiliyor. Onda yapacak bir şey yok, sıkıntı yok.
Nerede?
X X'te erkeğin de canı acır mı? Yani acır. O da götten yiyorsa acır yani. Ne bileyim amına koyayım yani.
Hayırlı akşamların olsun kardeşim.
Hayırlı akşamlar kardeş. Ben nerede okudum biliyor musun?
Nerede okudun?
Endüstri meslek.
Oğlum bu Jirox'un klibi miydi lan? Bu Instagram'da saçma sapan her yerde Reels olarak paylaşılan şey.
Evet.
Unutmuşum ha. Vay amına koyayım ya.
Hi guys, how are you? Siktir git amına koyayım, ne diyorsun sabah sabah ya? Müslüman mısın? Hayır tabii ki de. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ya abi Allah'ın gücü ya. Yemin ediyorum Allah'ın gücü.
Tek eliyle yapar mısın kalp?
Sence ben zorlasam? Ben T F T yayıncılarına çok imreniyorum.
Sence ben zorlasam T F T'yi çok iyi oynar ve T F T yayıncısı olur muyum?
Zorlasan olabilirsin. Ya zorlasan herkes iyi T F T oynayabilir ki. Pratik oyunu değil mi T F T?
Hayır, pek değil. Birazcık ana göre aksiyon almak ve kriz yönetimi.
şans, Anladım.
Yapar mıyım lan chat? Bir de T F T yayıncısı olursam hep yayın açarım size çok iyi oynasam.
Yalan söylüyor.
Şu an herhangi bir iyi oynadığım oyun olmadığı için utanıyorum yayında oynamaya. <laughs> Hayatımın en dürüst yayını değil mi?
İtiraf gecesi.
Nasıl olabilir ki amına koyayım ya?
Doğru Doğukan, doğru.
Abi bu niye kurban olayım Sercan? <laughs> What's up motherfucker? You understand motherfucker?
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Adam yarrak atmış chatime.
Yo değil ki o.
Değil ki.
Ne o?
Gülen yüz kafasında da
Aa, ben onu hep o zaman şey zannediyorum.
Arkada.
Bu video içinde hiç güldün mü başladığından beri?
iki üç kere falan. Böyle.
Bilerek gülmemeye mi çalışıyorsun?
Hayır. Ben ama hiç sevmiyorum Twitch editleri.
Komik anlar sevmiyor musun?
Yok.
Ben bir daha bu çocukla yayın açmayacağım.
Güleyim istiyor musun? İçerik
Hayır, öyle isteyerek yaparsan olmaz.
hiç Hiç belli etmem. İzle. Aç.
<laughs> Ya saçmalama.
Aç aç bir.
Arkadaşlar bu kız yıllardır bekar yani.
Ya siktir git çağır.
<laughs> Ya yapma. Tamam istemiyorum, hayır. İstemiyorum gerçekten. Aşırı rahatsız oluyorum. Muti olsa gerçekten etmiyor. Muti de çok gülüyor amına koyayım ya. Muti de ekstra gülüyor.
Tamam belli etmeyeceğim güleceğim.
Ya tamam hayır istemiyorum.
Gidiyorum ben eve gidiyorum.
<laughs> Eve gıt.
Eve gıtma.
Eve gıtma.
Bavul yapma, uçak kaçır.
Vize kaybet.
Ya.
Bizim güldüğümüz şeylere bak. Bunlara da chat gülmüyor işte.
Chat'e bunları öğretiriz düzenli yayın açsak ve bu jargon olur. Türkiye çapında.
Oha, benle bir ekip olmak istediğini mi itiraf ediyorsun şu an?
Hayır.
<laughs> En son amına koyayım bir tane yayın açtım. Çaça beni gaza getirmiş, tamam mı? Çaça bana diyor ki işte yayın açacağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız falan. Ben de full yayında diyorum ki Çaça ile ben artık bir ekibiz. Bu yayını dedikten bir sonraki yayınım üç ay sonra.
Ne alakası? Batuhan gülme öyle.
<laughs>
Ya.
Bütün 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 kara bulutlar tepeme üşüştü biliyor musunuz? Hava muhalefeti sebebiyle içeriye girmeyelim biz. Neyse diğer muhalefet...
Ya oğlum bu yastık neden var ki burada bu?
Ha ya. Koltukta oturacak yer yok.
Bunu şu an mı fark edip akıl ettin?
İlk kez çıkardım biliyor musun? <laughs> Aldığımdan beri.
Sebebiyle içeriye girmekten iyidir, öyle düşünmek lazım.
Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar, suçu sosyalmakmış.
Tamam yapma. Yapma.
Öğrendiğim kadar.
<laughs> Ben bu herifi çok gidelim mi buna lütfen?
Nerede?
İzmir'de tostçu.
Gerçekten mi?
Evet. Bayağı iyi bir herif.
Ya bütün videonun içerisinde sadece buna aşırı yükselmen. Nerede peki İzmir'de?
Bilmiyorum.
Araştıralım o zaman, tamam.
Ama satarsın, içeridekini satarsın.
Ananı sikeyim.
Ne?
Canan dört kardeş. Bir kardeşin adı La, bir kardeşin adı Lo, bir kardeşin adı Lö. Diğerinin adı ne?
Ne bileyim.
Canan.
O kırptı.
O sayılmaz.
Dostum seni bekliyorum.
Kanka ev çıkmış.
Dün bizim yaptığımız playlist yayınını izledim bir tane. Ve bayağı güldüm. Bizim Senin olup olmadığın fark etmez.
Benim olduğum mu? Eder. Ben varsam güler.
Oradaki komedi unsuru benim. Sen misin?
Benim.
Tamam. Tamam, senin oldu ve bayağı komikti. Ve keşke playlist yayını yapabilsek. Ya bu amına koyayım. Bu hacker maker muhabbetini biz nasıl atlatacağız ya?
G T A altıda.
Nasıl ya? Bu hacker falan muhabbetini nasıl atlatacağız?
G T A altıda.
Ben biliyorum da çocukların Hesabı yoktu mu?
ya?
Nasıl ya? Buldum birini. Esra onunla şey yapsana. Ne bileyim, herhangi bir zamana. Çocuk ben halledeceğim desin. Yapalım. Her gün playlist oynayacağım. Hallet playlist'te her gün playlist oynayacağım.
Kışın her gün yayın.
Sözü.
Ve G T A playlist.
Her gün.
Hafta sonları hariç.
New day, new stream.
Biz kötüyüz aynen.
Hay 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 hay.
Neydi?
Onun arka beat'i.
Ha.
<laughs>
İki yarıkta tek çizgi elde etmiştik. Dolayısıyla iki yarıkta iki çizgi elde ederiz, öyle değil mi?
Evet.
Hayır.
Normal videoya benziyor linkten. Bakayım bir. Lan! Bana virüs atmış. Bu virüs mü? Bu virüs mü? Eurores sen bilirsin.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki.
Ne? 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 Ne?
Ney deyip durma lan, ney deyip zurna. Espri nasıl ha? Yaratıcılık iyi değil mi?
Abi bu akımın kralı şu videodur.
Ananı sikeyim.
Herkes dalgasına bakacak. Bel anan.
Eskiden abonelerini daha çok severdin mi? Hanginizi sevdim bugüne kadar? Nasıl bir yalan bu amına koyayım ya? Hanginizi sevdim? Bana biri de desin ki abi sen beni seviyordun desin.
Neresi burası?
Uuu
Ha?
Burası neresi?
Ataşehir.
Yayıncı mı zannettiniz? Sizleri çok özledim. Yayın yapmayı çok seviyorum. Siz de beni özlediniz mi? Sırf unutulmama korkusu. Ulan bir haftadır Alaçatı'da geziyorum amına koyayım. Yayın açsam gelirler mi? Dur bir story atayım.
Oha ben lan.
Sizi çok özledim. Uzun zamandır yayın açamıyordum.
Gerçekten öyle.
Ama ben sizi çok özledim diye kolpada atmıyorum yani.
Atmıyorum.
Tatildeysem tatile gidiyorum diyorum. Bir de ben bir hafta değil, ayda bir.
Hafta sonları sadece. Ama Eylül'de bir hafta tatile gideceğiz.
Son... Ha. <laughs> Benim haberim yok benim.
Dört kere dedim.
Sapla abi! Abi sapla!
Hayır, ben yayın açana kadar yayını özlediğimi fark etmiyorum. Sonra uzun zaman sonra bir gün yayın açıyorum. Chat çok komik oluyor yayın açtığımda. Sonra diyorum ki oha lan yayın açmayı özlemişim. Anladın mı?
IQOS'un şarjı bitince mi?
Oha. Siz de bir kırgınlık yap yapasınız var gibi. Sizin de kırılasınız varmış bana gibi. Sizin de bana kırılasınız gelmiş gibi. Komik olmayınca özlemeyeceğim mi Efe? Ya benim sevgili chatimin yüzde seksen nüfusu kadın olduğu için en çok triple ben uğraşıyorum. Cinsiyetçi söylem olduğunu bir an başladıktan sonra fark ettim. Ama artık geri dönemezdim.
Evet, kadınlar komik değil dedi.
O yüzden hızlı hızlı atlatmak için hızlıca söyledim. <laughs>
Efe Uygaç rezaleti.
Biliyoruz ama devam edecek şimdi. Moş
Bir ve bir alır alır Moj alır. Nice oğlum.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Bir kere de gül ya.
Devam.
Çözdü mü lan?
Benim kasa çıkacak, Ferit abinin kasa çıkacak, Çağrı'nın kasa çıkacak, Ebo kasası çıkacak. Ere... Bile bile yandı yüreğim.
Ah lan.
Ne olur gitme böyle, tekrar söyle, vazgeçtin mi benden yine, alışkın değilim sevilmeye.
Lan nasıl öldünüz iki dakika?
Parçalandım,
I think the girls with their nails done now.